Türkiye'nin konut sektörünün başı çektiği gayrimenkul piyasasının iki bin yirmi dört yılına kadar yedi virgül seksen bir trilyon dolar gibi önemli bir büyüklüğe ulaşması beklenmektedir. Tarihsel olarak inşaat sektörü ekonomiye büyük katkı sağlamıştır, ancak son yıllarda önemli bir düşüş yaşamış ve iki bin on yedide G S Y H'nin yüzde sekiz virgül beşinden iki bin yirmi ikide yüzde beşin altına düşmüştür. Son dönemdeki düşüşe rağmen tahminler olumlu seyretmektedir. Statista, iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi sekize kadar yıllık yüzde yedi virgül on dörtlük bir büyüme oranı öngörmekte ve iki bin yirmi sekize kadar on virgül yirmi dokuz trilyon dolara ulaşacağını tahmin etmektedir. Son yirmi yılda Türkiye'ye önemli miktarda yabancı sermaye girişi olmuş ve toplam giriş iki yüz altmış üç virgül dört milyar dolar dolarına ulaşmıştır. Bunun yüzde yirmi yedi virgül kırk beşi, yaklaşık yetmiş iki nokta üç milyar A B D doları, yabancılara yapılan gayrimenkul satışlarından kaynaklanmış olup, yatırım çekmedeki önemli rolünü vurgulamaktadır. TÜİK verilerine göre Aralık iki bin yirmi üçe kadar son on yılda Türkiye'de yabancılara yapılan gayrimenkul satışlarının sayısı üç yüz seksen bir bin dört yüz yirmi iki'dir. Y A S E D Uluslararası Yatırımcılar Derneği'ne göre aynı dönemde Türkiye'ye yüz yirmi dört virgül beş milyar dolar doğrudan yabancı sermaye girişi olurken, Merkez Bankası'na göre bu tutarın yüzde kırk virgül kırk altısını oluşturan yabancılara gayrimenkul satışlarından elli virgül dört milyar dolar satış geliri elde edilmiştir. Son yirmi yılda Türkiye'de yabancılara mülk satışından elde edilen en yüksek gelir iki bin yirmi iki yılında altı bin iki yüz yetmiş üç milyon dolara ulaşmıştır. iki bin yirmi üç yılında ise son on yılın en büyük düşüşü yaşanmış ve bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk üç virgül iki azalarak üç bin beş yüz altmış üç milyon dolara gerilemiştir. iki bin üç yılında yabancılara konut satışı toplam doğrudan yabancı yatırımların yüzde elli sekiz virgül yedisini oluşturuyordu ki bu çok yüksek bir orandı. Bu oran daha sonra önemli bir düşüş göstererek iki bin sekiz yılında yüzde on dört virgül sekize gerilemiştir. O tarihten bu yana oran dalgalı bir seyir izlemiş, iki bin on dokuzda yüzde elli iki virgül dörde yükselmiş ve iki bin yirmi üçte tekrar yüzde otuz üç virgül altıya düşmüştür. Merkez Bankası'nın iki bin on iki ila iki bin yirmi üç dönemine ilişkin ödemeler dengesi verileri, yabancılara konut satışından elde edilen gelirlerin aylara göre önemli ölçüde dalgalandığını göstermektedir. iki bin on ikiden iki bin on altıya kadar, Ekim ayı dört yüz otuz dokuz ila altı yüz yirmi dokuz milyon dolar arasında değişen en yüksek getiriyi sağlamıştır. iki bin on yedi yılında Mayıs-Eylül ayları arasında konut satış gelirlerinde önemli bir artış yaşanmış ve bu artış dört yüz seksen dört milyon dolar ile dört yüz elli altı milyon dolar arasında değişmiştir. iki bin on sekiz yılında Ekim ayı gelirlerinde önemli bir sıçrama yaşanarak bin yüz otuz altı milyon dolara ulaşılmıştır. Bu artış iki bin yirmi iki yılında da tekrarlanmış ve Haziran ayı gelirleri bin yüz doksan üç milyon dolara ulaşmıştır.
Yabancılara satılan konutların metrekarelerine ilişkin ayrıntılı veri bulunmaması ve konut ve ticari olarak sınıflandırılmaması nedeniyle, son on yılda yabancılara satılan gayrimenkul birimlerinin ortalama fiyatını hesaplamak için yaklaşık bir analitik yaklaşım benimsenmiştir. Bu yaklaşım, gayrimenkul satış gelirlerinin toplam değerinin, T C Merkez Bankası'na göre, toplam gayrimenkul sayısına, Türkiye İstatistik Kurumu'na göre, bölünmesine dayanmaktadır. Bu denklem tam olarak doğru olmasa da, aşağıdaki şekilde analiz edilebilecek genel bir gösterge sağlamaktadır. Konut değerinin toplam konut sayısına bölünmesiyle elde edilen oran iki bin on üç yılından bu yana sürekli olarak azalmaktadır. Bu değer iki bin on üç yılında iki yüz elli bin dolar civarındayken, iki bin yirmi üç yılında yüz bir nokta sekiz bin dolara düşmüştür. Son on yılda Türkiye'de emlak fiyatlarındaki sürekli artışa rağmen, bu düşüş şu şekilde açıklanabilir: yabancıların konut sayısı arttıkça daha küçük alanlı konutlar satın alma eğilimi, yani küçük bir alana sahip birden fazla konut satın alma. Yabancıların daha düşük fiyatlı konut satın alma eğilimi. Yabancılara satılan konutların değeri devlet sistemine gerçek değer olarak kaydedilmemektedir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın.